Sınır kapısından geçtikten sonra Setur Duty Free var. Sigara paketleri on yedi euro, on altı euro. Marlboro'lar otuz iki euro. Ha, Georgian Wine'lar vardır burada, değil mi? Ha, güzel. Bunlardan alırız, değil mi? on dokuz on bandında. altıya var. Burada şimdi semi sweet şarap var. Biz çok seviyoruz onu. Ondan alırız. Ben hiç hayatımda görmediğim şeyleri görüyorum burada. Bunlar falan, değil mi? Değişik. Ankara'da falan hiç yok bunlar. Bak, Baileys pahalı mesela. yirmiye düştü diyor da yirmi de çok. Vallahi çok ilginç. Ne? Aa, Cina.
yirmi bir.
Uygun. Bak, Bacardi'ler on yedi on sekiz euro.
Vallahi çok iyi.
Viskiler on dört on beş. Aa. Bardağı da var. Aa, çok değişik şişeler var ha. Bak, Smirnoff var. Dev gibi yüzlük Smirnoff on dokuz euro. Ha, rakılara da bakalım. Aa, minik rakılar var. sekiz euro. İkili göbek elli dört euro. Yeni rakı yüzlük on dört euro. Uzo. Sana şu Uzo'dan mı gelmişti?
Evet.
Ucuzmuş. Vallahi yirmi pound, pound diyorum ya, İngiltere'ye gidiyor kafam. yirmi euroya falan bir sürü parfümler falan var. Bunlar yüzde otuz, yüzde kırkmış.